Ankara'nın Beypazarı ilçesinde özel gereksinimli öğrenciler için özel bir atölye var. Engelsiz atölyeyle özel öğrenciler hem eğitim alıyor hem de aile bütçelerine katkı sağlıyor.
Resim, filografi, el nakışı, kilim dokuma. Beypazarı Belediyesi tarafından kurulan engelsiz atölyede özel gereksinimli öğrenciler farklı alanlarda eğitim görüyor. Bir yandan kendilerini geliştirirken, bir yandan da ürettikleri ürünleri satarak aile bütçesine katkıda bulunuyorlar. Ankara'nın Beypazarı ilçesinde iki bin on üç yılında özel öğrenciler için engelsiz atölye kuruldu. Öğrenciler hafta içi her gün usta öğreticiler eşliğinde bir araya geliyor. Atölyede filografi, boncuk işleme, el nakışları, kilim dokuma, resim, bilgisayar ve yabancı dil eğitimleri veriliyor.
Burada çalışan kardeşlerimiz gördüğünüz gibi engel tanımadan kendilerine ait gerçekten çok güzel çalışmalar yaparak bu kardeşlerimize biz elimizin erdiği, gücümüzün yettiği kadar bütün desteklerimizi veriyoruz. E, tabiri yerindeyse onlar bizden doğuştan alacaklı olan kardeşlerimiz, onlar bizim başımızın tacı.
Atölyede kullanılan ve öğrencilerin ihtiyaç duyduğu tüm malzemeler de Beypazarı Belediyesi tarafından karşılanıyor.